Sevgili Damdaki Mizahçı dostları, bundan tam kırk yıl önce bin dokuz yüz seksen beş yılında yayınladığım, binbir güçlükle yayınladığım henüz genç yaşımda ilk kitabım "Çıkışlar Arka Kapıdan". Çıkışlar Arka Kapıdan mizahi şiirlerden oluşur. Taşlama, eski sözcükle hiciv şiirleridir. Kısa, vurucu ve bin dokuz yüz seksen beş acayip bir dönemdir. Henüz darbenin üzerinden beş yıl geçmiştir ama darbe yılları devam etmektedir aslında. Ve bin dokuz yüz seksen beş Gençlik Yılı ilan edilmiştir. Gençlik Yılı ilan edilmiştir ama gençlerden çok yaşlı beyinlerin söz hakkı vardır. Onlar ortalarda gezmektedir. Gençlik yılında gençler adına ahkam kesmektedir. Ben de yirmi iki yirmi üç yaşlarında bir genç olarak ilk kitabımı hiciv taşlama şiirleriyle yaptım. Zaten yola da öyle çıkmıştım. İlk hiciv şiirlerim, taşlama şiirlerim Gırgır dergisinin haşlama taşlama köşesinde yayınlanmıştı. Evet, Çıkışlar Arka Kapıdan iki bin yirmi beş yılında kırk yılı geride bıraktı. Bu kitap bin dokuz yüz doksan beşte tekrar basıldı ve son olarak üçüncü basımı tekrar yapıldı. Uzun bir süredir de baskısı olmayan ilk kitabım böylece üç kez basılmış oldu. Evet, bin dokuz yüz seksen beş yılında Gençlik Yılı ilan etmişti dedim az önce yaşlı beyinler. Ben bu kitabın hemen girişinde Gençlik Yılı ambleminin üstüne bir çarpı attım ve şu satırlarla başlar. Okurun dikkatine, okurun dikkatine, okurun dikkatine. Cihan Demirci iş bu kitabı genç olduğu için, Türkiye'de genç olduğu için, gençlik yılında genç olduğu için gençlikle ve güçlükle bastırabilmiştir. Gençlikle ve güçlükle. Evet. Ve kitap Kandemir Konduk ustamın, e, ön sözüyle başlar ve şiirlere geçmeden başlığı altında yazdığım bir giriş yazısıyla şiir gibi şiiriyle ilk adım atılır. Şiir gibi, eğer yaşamak gibi olmuşsa yaşam, şiirler de şiir gibi olmalı. Kısa ve vurucu şiirlerden oluşan bu kitaptan size, e, birkaç şiir örneği okuyacağım. Fena kirlendik. Hava kirlidir. Çevre kirlidir. İlişkiler kirlidir. İşler kirlidir. Adam olacak güçler kirlidir.
Değişim. Sadrettin, sen çok değiştin. Adın bile Ahmet'ti senin. Gelir geçer. Önce eskici geçer, sonra kaya gibi domatesçi, daha sonra sütçü ve patatesçi. Uyku yok bize, neyse ki uykusuzluk da geçer. Evet, tamamen kısa kısa şiirlerden oluşan bu kitap bin dokuz yüz seksen beşten iki bin yirmi beşe bir yolculuk yaptı ve Çıkışlar Arka Kapıdan gene bir çizgimle arka kapıdan çıkan insan tipleriyle noktalanır. Bu kitabın bin dokuz yüz doksan beşte yapılan üçüncü basımında acayip uzun bir argo şiirim vardır. Zaten bin dokuz yüz doksan beşte yapılan ikinci basıma seksen beş ile doksan beş yılları arasında yazdığım şiirleri de ekledim. Böylece daha hacimli bir kitap haline geldi Çıkışlar Arka Kapıdan. Şimdi bu şiirle noktalayalım. Çıkışlar Arka Kapıdan'ın seksen beş doksan beş arasında argoya düşkün bir mizah yazarının Çıkışlar Argo Kapıdan adlı upuzun şiiri. Çıkışlar Argo Kapıdan. Kaldık mı dallama zamanlara, bu martaval gecelerde ay bile dandik doğar. Zoka salatası gelir sofraya. Anasonun sonunu anlatıp heyecanını kaçırır biri. Oysa ne börek var, içelim açılalım, lakin denizler kaput. Dakika bir, alkol bir. Ara mevzulardan neler alırdınız? Paçanka. Az ileride bir kel, kelle hesabı mı içer? Dertlik derecesi nedir bilinmez. Şifreli hesaplar yükselir şıppadanak. Kıçüstü oturtuldum gecelerde. Bilirim, benim memurum işini bilir. Sen saksıyı çalıştır, elbet yeşillik gelir. Elinin hamuruyla, hamuduyla malı götürmüş dediler. Yarasın, yarasın da büyüsün. Dedik ya, kaldık mı dallama zamanlara, krediler açarım sana. Abime bir küçük Turgut açın, bende makus hatırası var. Cızdamı çıkmış bunca değer, gün gelir sana da değer. Değmesin yağlı anjiyo. Beni matizlemeye devam edin. Tamam, orasını çakozladık da hepsini bu hayatta yiyemem bunca dumurun.
Arkamdan paket yapın. Sahi Tahtalıköy'ün kodu ne? Kıllıydık ve tüyü bozuktu anlarımızın. Anlar mısın? Aman sıkı tut, malum herkes tuttuğunu. İçinden medya geçen bir şarkı çalıyor bak. Son çakozlarını kullanıyor insanlar. Artık bütün otobüsler Cinnet Mahallesi'nden geçer. Cukkanlar açık kalmış gecenin bu vakti. Olsun, çırak var içeride, haşırdatır illaki gerekirse. Bir büyük sorun daha söylenir kalkmadan. İnsanlar haybeye şişirilir, hesaplar şişer, yıldızlar bile ayakta işer bu dallama gecelerde. Muamele pazarı açıktır bu saatte. Sen, sen, sen gel der birileri. Gece adeta seç gece. Turuplar triplere girer, gruplar gruplara biner. Kimin eli, kiminin yaşı yirmi. Alem kart olmuş, ne kadar çekebiliyorduk bir gecede bankamatikten. Düdükler çalınır sanmayın, herkes birbirini düdükler ve ilişkiler çalınır bu şehrin son bahçelerinde. Kaseler bile komşuda kalır. Anasonun karnında kaç ay kaldı bilinmez. Aşklar desen et sota, yeterince vücut elimizde mevcut. Yazıl hem ona hem medyaya. Bir kuşla iki taş. Bunca kötülük varken bir kahvehane işletmecisidir artık Erol Taş. Başa mı döneriz, başım mı dönüyor? Amanını medya medya, gel dönemi kolla. Zaman şişede durmaz araklanır, zulaya demir atılır. Tekrar içelim açılalım. Hatta hisselerini satayım ben bu gecenin. Bak mis gibi avanta kokuyor Dallamaçya kıyıları. Karmanyola gıcırtısı duyuluyor bütün evlerden. Sen bir sakal at. Bak Allah'ını şaşırıyor üstelik hacılı amcan. Kimisi çarşafı altından kasnaklıyor, kimisi üstüne tesbih. Bir matrakukalı saklambaç bu an be an. Herkesin önündeki bir kapı daha kapanıyor. Dibine dek fondiplerken hayatı. Götür ne varsa bakalım masada ve hatta masayı da. En başında da dedik ya, kaldık mı dallama zamanlara, bu martaval gecelerde ay bile dandik doğar.
Meze yapıp harcanır labunya plakiler. Yüksek reytinglere leşler mi konar? Bunlar yamuk manşetler, çok kanallı bir medyan, omzunda mendil yerine bir el, malzeme olmak için eksik malzeme tercih edilir. Klibimize gitse de bu görüntüler, kayıttayız ama kayıtsız şartsız. Çaperizadedir karşımızdaki bütün birlikler, Dumur'un adı çapraz kumpas, akozladın mı be kıtipiyozum? O halde ya dağılın ya da dağıtırım. Biz yiyişelim anlamadan, dövüşelim dinlemeden, dilleşelim birleşmeden, kokuşalım yaşamadan. Hem ön kapıyı hep birileri tutmuş, anlaşıldı. Bize gene çıkışlar argo kapıdan. Evet, bu şiirle biter ve şair gider.